Merhabalar arkadaşlar, ben Ekrem, Folden kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir Discord Savaşları bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bir tarafta mavi takım, bir tarafta kırmızı takım olmak üzere iki ayrı takım oluşturduk. Umarım izlerken keyif alırsınız. Arkadaşlar bu videoda Berk abi olmayacak. Bu hafta kendisinin sınavları olduğu için bizlere katılamadı. Normalde bu hafta sonu video, yani bu hafta içerisinde video gelmeyecekti Discord Savaşları, ama dedik ki hem sizler için değişiklik olsun hem bizler için değişiklik olsun diye biz video çekelim dedik. Yani bu videoda tek başıma yorumlayacağım. Normalde 3 arkadaşımla daha yorumlamıştık ama o videoda belli başlı sıkıntılar olmuştu. Sesler falan çıkmamıştı. O yüzden bir daha video çekmek zorunda kaldık. Bu videoda tek başıma yorumluyor olacağım. Umarım izlerken dediğim gibi tekrardan keyif alırsınız. Şimdi kompları yorumlayacak olursak mavi takımın şunları bir yerine yerleştireyim. Mavi takımın üst koridorunda Mordekaiser, jungle'larında Hecarim, midlerinde Corki, bot lane'lerinde ise Sivir ve Morgana ikilisi olacak. Kırmızı takımın üst koridorunda Renekton, jungle'ında Olaf, midlerinde Rumble, bot lane'lerinde ise Lucian, Thresh ikilisi olacak arkadaşlar. Baktığınızda iki tarafında kompları çok güzel. Hani her yönden güzel kompları var. Mesela Corki mid'de tam bir hiper carry. Şu an metası gerçekten çok güçlü durumda. Bakalım ne olacak? Mid Rumble'da uzun zamandır görmüyorduk. Mesela Mid Rumble'ımız var. Onun dışında Renekton'un başlangıcı beni biraz şaşırttı. Hani ne bir kılıç ne bir kalkan başlangıcında bulunmamış. Burada büyü savar pelerini başlangıcı yapmış. Biraz değişik bir başlangıç olmuş. Bence böyle bir başlangıca gerek yok. Çünkü Renekton hani böyle defansif bir karakterden çok koridor kabadayısı bir karakter. Koridoru kazanmayı oynamanız lazım Renekton'la. O yüzden hani bu başlangıç biraz bana gereksiz geldi ama tabii kendisi daha iyi bilir diyorum. Midlere baktığımızda iki taraf da kalkan başlangıcı yapmış. Doran'ın kalkanı başlangıcı yapmış. Bot lane'lerde ise aynı şekilde başlangıçlar yapmışlar. Morgana Thresh burada biraz sıkıntı çekebilir. Çünkü Morgana'nın kara kalkanı biliyorsunuz Thresh counterlıyor. O yönde bakalım bot lane'de neler olacak ama Lucian'ın da çok güçlü olduğunu varsayarsak hani bir kitle kontrole ihtiyaç duymadan bile Lucian'dan o gerekli hasar çıkar yani gerçekten. Şu an çok güçlü bir AD carry bana göre. Bakalım ne olacak. İki tarafta farmlıyor. Bot lane'de Sivir dürtüyor. Thresh'ten güzel bir Q denemesi derken Morgana çok güzel tuttu Thresh'i. Ve Thresh'in burada yarı canını aldılar. Bayağı bu bot lane'i öne geçirecektir. Bu güzel bir trade oldu bot lane için. Topta iki tarafta farmlıyor. Mordekaiser'dan güzel bir EQ kombosu geldi orada. Evet, Sivir manasını bitirdi burada Sivir. Çok Q'lu kullandı lane'de. Bence gereksiz bir hareket. Normalde hani o Q'yu fight'ta, yani o manasını fight'lara harcasa daha iyi olurdu onun için ama olsun, bu da sıkıntı olmaz. Zaten rakip bot kule altına yaslanacak. O yönde çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evet, Corki yavaş yavaş Rumble'ı dürtüyor burada. Olaf jungle'ını dönüyor. Red'ini aldı. Hecarim'le bakalım Yampiri'de karşılaşacaklar mı? Olaf'tan bir soloya gank denemesi olacak galiba. Evet, soloya doğru yaklaştı orada. Mid'de ise Rumble bayağı Corki'ye hasar bıraktı ama kendisi de bayağı hasar aldı. Daha potu var Rumble'ın ama Corki'nin yok o yönde. Rumble burada daha avantajlı. Şu an Hecarim'le Olaf bayağı yakınlar ama iki tarafta birbirini görmedi. Olaf'tan bir üst koridora baskın denemesi geliyor. Burada Renekton'un kitle kontrolüyle bence o skoru orada alırlar. Olaf'ın da yavaşlatması geldi. Evet, burada Morde kendini çekti aslında. Kendi ölümünü hazırlamış oldu burada ve Olaf ilk kanı alıyor burada. Renekton'a bırakmadı ilk kanı, kendisi aldı. Zaten Olaf'ın da şu an çok güçlü olduğunu biliyoruz. Karabalta AD build ile böyle off tank build ile çok güçlü. O yüzden ilk kan burada ona güzel yarayacaktır. Ve Renekton da farmda üstün. Üst koridor için güzel bir olay oldu burada kırmızı takım için. İlk kanı da aldılar. Bot lane'e baktığımızda Lucian'ın bir farm üstünlüğü var ki o kadar hani rakiplerin dürtmelerine rağmen bir farm üstünlükleri var. Evet, Morde güzel bir EQ kombosu attı. Bakalım kulenin altında o farmları biçebilecek mi? Evet, Morgana'dan güzel bir Q denemesi ama farmda kaldı. İki tarafında daha bot lane'de potları duruyor. İki tarafında potları durduğu için daha şu anlık bir şey olmadı, agresiflik olmadı derken evet, kara kalkanı çarpıyor Thresh'in Q'su. Baktığınızda kırmızı takım şu an 1K altın farkını koydu. Hem ilk kan hem de aradaki minyon farkları buna etkili. Bakalım ne olacak? Kırmızı takım için şu an her şey yolunda. Lucian zaten birazcık farm yapıp böyle skor toplamaya başladığı anda çok güzel bir hiper carry oluyor biliyorsunuz. Hem çok hasarı oluyor hem de çok güçlü oluyor. Kaçması yeteneği falan da olduğu için çok güçlü durumda şu an Lucian aslında. Oo, bu sefer Thresh Morgana'yı tuttu. Kara kalkan Sivir'in üzerindeydi. Yani bitkinlik birazcık geç geldi sanki. Thresh atladığı an atsaydı o bitkinliği hem Morgana buradan kaçamayabilirdi hem de daha rahat skor alabilirlerdi ama burada hiçbir şey çıkmadı. Thresh'in bitkinliği gitti. Sivir'in de şifasını aldılar. Ayrıca Morgana'nın da sıçrasını aldılar. Bot lane için daha rahat oldu. Evet, Renekton burada Morde'nin bayağı canını aldı derken Hecarim çok güzel bir baskın attı. Renekton'un burada sıçrasını aldılar. Morde'nin de sıçrası yok tabi ama Morde'nin sıçrası Renekton'dan önce gelecek. Evet, burada Hecarim'i iki taraftan sıkıştırdılar. Hecarim'in flash'ı yok. E'si yetişti mi derken Renekton orada skor alıyor. Burada Morde'ye de devam edebilirler. Renekton orada farm'a gitmeyi denedi ama Olaf getiriyor. Q gelecek mi? Q gelmedi orada. Mordekaiser kaçtı. O Renekton birazcık daha farm'a yönelmek istedi orada. Derken Corki burayı çok güzel kapattı. Ve orada kendi skorunu aldı. Kötü olan bir durumu daha iyiye çevirmiş oldu. Çünkü Corki biliyorsunuz hiper carry. Şu an çok güçlü durumda. Skor aldığı zaman aynı bir Kassadin edasıyla çok güçleniyor. O yönden çok iyi oldu burada Corki için. Evet, Sivir de ufaktan ufaktan farmını yapıyor.
Hecarim'in tutuşturu var şu anda ve hani bu tutuşturu daha kullanamadı. Muhtemelen tanky bir build kasacak Hecarim'e. Yani işte tank jungle item'ıyla üçlü kuvvet build'ine gidecek. Bu da hani takımlarında bir frontline eksikliği var. Onu kapatacaktır. Derken Mordekaiser orada çok hasar aldı Renekton'dan. Çok fazla derecede ve Renekton'un daha teleportu var. Hani daha Renekton şu an koridorda aslında çok üstün. Farmda da üstün. Evet, Morde burada base'ledi. Morde burada base'lemesi demek Renekton'un bir level fark açması demek. Renekton'un o koridoru çok hızlıca pushlayıp Morde'ye farm kaybettirmesi lazım. Rumble'dan burada bir ulti geldi. Çok kötü bir ulti kullanımı. Olaf yetişebilirse Corki'den bir skor alabilirler. Evet, yavaşlatıldı. Çarpın da etkisiyle Corki burada flash'ını kullanmak zorunda kalıyor. Gene orada Olaf'ın çok güzel canını aldı. Corki güçlü durumda şu an ama Olaf oyuna baya baya etkisini koyuyor. Şu an Hecarim'den hiçbir şey göremedik. Sadece soloya attığı bir baskında kaldı. Sivir orada devam edecek mi? Sivir evet, bir kararsız kaldılar. Önce bir devam etsek mi etmesek mi kararsızlığında kaldılar. Etselerdi muhtemelen bir skor çıkmazdı ama bayağı darlayabilirlerdi. İki tarafın sıçralarını alabilirlerdi. Ama ona da girmediler hiç. Ve kırmızı takımın bot lane'de base attı. Rumble şu an Corki'nin baya baya üzerine gidiyor. Dürtüyor Corki'yi. Evet, Hecarim orada tek başına kalacak. Corki'nin canı manası yok çünkü. Evet, Rumble yavaşlattı Hecarim'i ama Hecarim'in neyse var, oradan kaçacaktır muhtemelen. Rumble'ın da ultisi yok. Yavaşlatamayacaktır. Olaf geliyor o tarafa doğru. Bakalım Counter Jungle deneyecek mi? Aslında şu an Ejder'e girse Olaf çok rahatlıkla alabilirler. Çünkü kendi bot lane'leri de üstün. Oraya doğru da yanaşıyorlar zaten. Hecarim de base'lemek zorunda olduğunu bildikleri için evet, Corki burada yakalandı. Kuleye mi ölecek? Hayır, burada Rumble'ın E'si son anda tutuyor. Derken bot lane'de evet, gördüğünüz gibi Lucian tek başına Sivir'in yarı canını aldı. Ve daha 5 level. Hani ki burada Morgana Q'sunu falan tutturdu. Yani burada Lucian'ın gücünü görüyorsunuz. Acayip derecede güçlü. Şu an Bilge Water parasını da almış. Can yenilemesi de var lane'de. Evet, bot lane base attı. Mavi takımın bot lane'i burada. Lucian farmda üstün. Olaf jungle'ın dönmeye devam ediyor. İki tarafın jungle'ında da hiçbir farm farkı yok. Olaf burada AD jungle item'ına gidiyor. Saldırı gücü jungle item'ına gidiyor. Muhtemelen Karabalta build'ini yapacaktır derken orada Yampiri'yi Hecarim Olaf'a çaldırıyor. Ve Olaf 7 level oldu. Hecarim hala 6 level'da kaldı bu olaydan dolayı. Mordekaiser burada Hextech Roket Kemer build'ine gidiyor. Çok yanlış bir build. Çünkü Renekton'a karşı böyle bir build'de kaybedersiniz. Bu çok agresif bir build'tir. Cooldown evet güzel oluyor ama Liandry tercihinde veya Morello tercihinde ki Liandry olursa daha iyi olur ilk item. Böyle bir tercihte bulunursa daha rahat Renekton'u düşürür. Şu an lane'de sıkıntı çekebilir bu yüzden. Corki'nin paketi var şu anda. Orada görüşü de aldı. Rumble'a bir şey deneyecek mi acaba? Hecarim de orada. Evet, Rumble'ı görmedi derken pasifini orada boş yere kullanmak zorunda kaldı Corki.
Paketi boşa boşuna gitmiş oldu. Orada görüş temizliyor şu an Sivir. Bakalım Thresh'ten bir deneme gelecek mi? Evet, şu an Sivir'i farmlardan uzaklaştırdılar. Renekton agresif bir hareketle geldi. Q'sunu kullandı. Morde'nin bayağı canını burada aldı. Evet, Morde orada Q'sunu tuttursa bayağı güzel olurdu. E'sini tutturdu. Renekton iki tem Karabalta'ya gidiyor. Hani mahvolmuş almıyor. Normalde iki tem biliyorsunuz şu an metası mahvolmuş alınıyor derken Olaf mid'e tekrardan baskına geldi ama orada Corki'nin W'su var. Corki buradan kaçıyor. Ki daha Corki'nin bitkinliği de var, yani oradan kaçardı. Normalde Renekton'a dediğim gibi biliyorsunuz mahvolmuş alınıyor ama burada direkt Karabalta'ya gidiyor Renekton ki hani önde bir frontline görevi görmek istiyor demek ki. Engage başlatıp içeriye girip ölmeden çıkmak istiyor. Güzel tercih bence, takımın da buna ihtiyacı var zaten. Bu yönde iyi olacağını düşünüyorum. Olaf'tan bot lane'e bir baskın denemesi. Şu an her şey Sivir'in üzerinde, kara kalkan tarzı. Sivir orada ultisini bastı. Kaçabilecekler mi? Morgana'ya bir yavaşlatma geldi. Morgana Q'sunu kullandı ama Thresh'in E'sine yakalandı derken bir de orada Morgana'nın hem flash'ı hem de Sivir'in şifasıyla Morgana gene tutunuyor burada hayata ve düşmüyor. Derken Hecarim orada yakalandı. Rumble ultisini kullanacak mı? Kullanmadı orada. Geç gerek duymadı. Ve Hecarim oradan tekrardan çıkıyor. Corki şu an mana verenini bitirmiş. Şu an güçlü durumda Corki. Farm yapması gerekiyor sadece. Rumble da güçlü durumda. Bir tane skoru var üzerinde. Hey. Renekton hem farmda üstün hem skorda üstün. Mordekaiser'a karşı şu an güçlü durumda derken Rumble orada ultisini kullandı. Üzerinde bitkinlik var. Şu an hasar düştü ama Rumble orada skoru alıyor. Yine de o bitkinliğe rağmen. İşte Rumble'ın gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güçlü. Şu an 2-0 bir Rumble var. Çok büyük tehdit gerçekten. Bu mavi takım için büyük tehdit yani. Ki Lucian dediğim gibi farmda üstün ve koridor kabadayısı normalde Lucian. Hani Lucian'da skor almanız lazım early'de ama şu an bu farm üstünlüğüyle Lucian yine o gücünü koruyacaktır diye düşünüyorum. Yanında da Thresh'i var zaten. Her türlü fight'ta da hem kendisini koruyabilir hem de destek çıkabilir kendisine kitle kontrolüyle. Sivir orada Q'sunu kullandı. Sivir burada bir tane kritik parçası almış. Çeviklik pelerini almış. Ayakkabısını bitirmiş. Şu an Sivir'de de itemler bu şekilde. Orada Ejder'i Olaf aldı tek başına ki Olaf biliyorsunuz çok rahat kendisi W yeteneği sayesinde ejderleri alabiliyor. Hiç Hecarim'in haberi bile olmadan Okyanus ejderini takımına kazandırdı ki bence geç bile kaldı. Çünkü Hecarim'in biliyorsunuz çok üzerine gitmişlerdi. Çok geriye düşürmüşlerdi Hecarim'i. Normalde çok daha rahat alabilirlerdi. Şu an ikinci ejderi alıyor olabilirlerdi. Vadiye şu an alev ejderi gelecek arkadaşlar. Bakalım ne ruhu göreceğiz burada. Evet, Sivir E yeteneğini kullandı orada.
Jungle'lar arası şu an bir level fark var. Mid'ler arası bir level fark var. Bot lane'ler aynı. Üst koridorlar arasında bir level fark var şu anda. Mavi takım için her şey dezavantaj durumda. Bakalım ne yapacak mavi takım? Ben çok merak ediyorum şu an. Evet, Thresh Sivir'in üzerine yürüdü ama çok hani şu an şeydi derken Sivir orada ultisini kullandı. Hecarim'den güzel bir yeteneği. Hecarim'den çok güzel bir ulti geldi. Takımı takip edebilirse orada o skoru da alabilirler. Flash aldı. Flash şifa aldılar Lucian'dan. Ölecek mi? Ve öldü. Evet. Kırmızı çarpın o hasarına ve tutuşturun hasarına öldü. Hecarim burada 2'de 2'sini alıyor. Bu mavi takım için çok çok güzel bir haber oldu. Çünkü şu an hani bu bot lane'de bu skorlara çok ihtiyaçları vardı. Corki'nin şu an siz geride olduğuna bakmayın. Hani 1-2 olduğuna bakmayın. Corki zaten late'de açılıyor. Bir iki itemden sonra çok güçleniyor. O yüzden hani şu an Corki'nin de farmda önde olması aslında onun geride değil önde olduğunu gösterir. Sadece level farkı yemiş. O da sıkıntı olacağını ben pek düşünmüyorum. Liandry'si bitmiş Rumble'ın. Şu an Liandry bittiği için Rumble bayağı hasar bırakacak. Şu an 2 level fark var. Corki birazdan 10 level olur muhtemelen. Mahvolmuşunu bitirmiş Lucian. Sivir bakalım base attığında ilk olarak hangi iteme gidecek? Muhtemelen can biçene gidecektir diye düşünüyorum. Morgana'nın daha kronometresi duruyor. Bakalım buna bait diyebilip güzel bir pozisyonda kullanabilecek mi? Mordekaiser farmda geri roket kemerini bitirmiş. Renekton ise kara baltasını bitirmiş. Mordekaiser'ın teleportu var. Ultisi de var. Yani Morde'nin aslında şu an takımına böyle bir teleportla yardımcı olsa çok güzel olur. Ki ona da ihtiyacı var zaten takımın. Mid'deki 2 level farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Rumble çok rahatlıkla agresif olabiliyor Corki'ye karşı. Ama dediğim gibi Corki zamanla güçlenecek. Şu anlık Corki'nin farm yapması gerekiyor zaten. Evet, Morde agresif oldu. Orada Renekton Olaf'a baitlemeye çalışıyor. Bakalım Morde agresif olacak mı? Olmadı galiba. Derken Rumble Hecarim'in Blue'suna pusmuş ve Hecarim'in orada yarı canını alıyor. Sadece Q E'leriyle. Olaf orada Hecarim'in Blue'sunu muhtemelen alacaktır. Morde de oraya geliyor ama Renekton daha üst koridorda. Evet, oraya doğru şimdi yöneldi Renekton. Şu an burada sayıca dezavantajlar ama Corki de geliyor. Şu an Morde'nin Rumble'ı ultiye çekmesi gerekiyor. Evet, Rumble ultiye çekti ama kesemeyecek muhtemelen. Evet, orada Olaf'ı kestiler. Rumble Morde'yi kesti. Hecarim de Renekton'a düştü. Rumble'dan çok güzel bir ulti ve burada Corki'nin hem bitkinliğini hem de sıçrasını aldılar şu an. Hani bu olay çok güzel oldu. Rumble 3-0 durumda. Renekton 2-0-1 durumda. Yani mavi takım için gerçekten çok kötü durumlar. Bakalım burada Blue'yu kime bırakacaklar? Blue'yu Rumble'a bıraktılar. Yani acaba Rumble Blue'yu ne yapacak? <laughs> Niye derseniz enerjisi yok, manası yok karakterin. Hani sadece cooldown için iyi olabilir. Bence orada Renekton'a bıraksa ki Renekton da 2-0-1 durumda zaten. Daha iyi olabilirdi ama olsun, bu da sıkıntı değil. Burada Corki üçlü kuvvetine gidiyor. Üçlü kuvvetinin neredeyse yarısını tamamlamış. Sivir'in de tek kılıcı var. Artık Sivir de koridorda daha güçlü durumda olabilir.
Oo, Thresh'ten çok güzel bir E yeteneği. Morgana'nın kara kalkanını geç kullandığı için burada muhtemelen düşecektir derken çok güzel bir kronometre kullanımı. Lucian orada Morgana skorunu ultisiyle alıyor. Thresh'ten çok güzel bir Q yeteneği ama Sivir'in E yeteneğine takılıyor burada ve Sivir'den de flash'ını alıyorlar. Hecarim oraya geldi. Hecarim'den bir ulti ama Thresh'in feneriyle Lucian orada çıkıyor. Hecarim'in de ultisi çok boşa gitmiş oluyor. Şu an Lucian da bu skorla çok güçlendi. Karşısındaki ADC'nin hem flash'ını hem de şifasını almış oldular. Evet, orada Olaf oraya yakın. Sivir'den Q yeteneğini görünce bıraktılar Hecarim'in peşine. Bakalım Lucian daha base'lemedi. Hecarim hala zorluyor orayı. Olaf geldi. Rumble da orada. Şu an Rumble'a baitliyor Olaf. Evet, birden döndüler. Orada gelen yavaşlatma etkileriyle birlikte muhtemelen Hecarim'in düştüğünü göreceğiz. Aynen. 2-2-3 olan bir Olaf oldu. Burada skor Olaf'a gitti. Şu an mavi takım için kötü çanlar çalmaya başladı. Mavi takım için her şey kötü durumda. Hecarim burada üçlü kuvvetine doğru gidiyor. Ayakkabısını daha bitirmemiş. Evet, Corki'den güzel bir W yeteneği ama orada ölmesi olası çünkü orada kaçabileceği bir yer yok. Olaf'ın da ultisinin olduğunu varsayarsak Olaf çok rahatlıkla kovalayabilir. Sıçrası da var. Ama Corki'yi görecekler mi? Görecekler mi? Gördüler. Evet, gördüler Corki'yi. Şu an Olaf Corki'yi kovalıyor. Muhtemelen orada Corki'nin düştüğünü göreceğiz. Evet. Flash'ını da kullandı burada. Hem flash hem de çarpıyla burada Olaf Corki'den skorunu alıyor. Aslında Olaf'ın orada bence flash kullanmasına hiç gerek yoktu. Çünkü zaten ne kadar canı az olursa o kadar fazla saldırı hızı kazandığı için her türlü zaten Corki'nin o skoru alırdı. Şu an Corki çok güçlü durumda değil. Ama kendisi riske atmadı ve direkt flash ile orada skorunu aldı. Corki geriye düşürdü aslında bu hamleyle kendisini. Bence bu hamleye hiç gerek yoktu. Hani bence gereksiz bir hareket oldu. Burada Mordekaiser Merkür'ün adımları tamamlamış. Burada Merkür şart zaten. Aslında değil ya. Burada Ninja Tabisi de daha iyi olabilirdi. Niye diye soracak olursanız hem Lucian var, düz vuruş atıyor. Hem Renekton var, düz vuruş atıyor. Aynı şekilde Olaf var, düz vuruş kullanıyor. Yani çok düz vuruş hero'ları var ve bunlara rağmen Merkür ki karşısında Renekton var. Hala laning safhası bitmedi. Karşısında Renekton var yani. Bu konuda çok sıkıntı olacaktır. Gördüğünüz gibi Lucian orada saniyeler içinde Sivir'den yarı can aldı. Evet, Morden'in burada Q yeteneği Renekton'a çarpmıyor. Evet, Renekton'un öfkesi yarılarda şu an. Renekton laning'de şu an güçlü durumda. 30 milyona yakın farm farkı açmış. Mid'de hiçbir farm farkı yok. Bot lane'de de ADC'ler arası 30 farm farkı var şu anda. Sivir'in can biçeni bitti. Sivir şu an güçlü durumda. Mordekaiser şu an ultiye çekerse kesebilir. Ona deneyecek mi? Denemedi hiç. Ve Renekton burada çok rahatlıkla rakibinin canını alıp kaçtı.
Şu an Corki gene can yakıyor ama dediğim gibi hani daha şu an hiper carry durumunda değil ki kendi üzerine gelebilecek bir Renekton, direkt ulti basıp üzerine koşabilecek bir Olaf olduğu sürece burada kötü durumda aslında. Evet, Hecarim'in burada E'si boşa gitti derken Hecarim'den güzel bir ulti kullanımı. Oraya Olaf da geliyor ve Rumble da geliyor. Orada Lucian düştü. Hecarim de kaldı skor, Lucian skoru. Evet, orada Sivir'in düştüğünü görecek miyiz? Gördük. Morgana'dan güzel bir flash geldi orada. Kendisine kara kalkanı da basıp kendini garanti altına aldı. Olaf 4-2-4 oldu. Karabaltası bitti şu an. Corki mid'den ilk kuleyi aldı. Şu an kendisi için en güzel senaryo buydu zaten. Bunu yapması gerekiyordu. Çünkü takımı çok geri. Şu an hiçbir yerden bir şey toplayamaz. Sadece pasif oldukça belki bota gidebilir. Onun dışında şu an Corki'nin yapabileceği bir şey yok. Rumble şu an büyü ayakkabısını almış. Sihirbaz pabuçlarını almış. Liandry'si var. Güçlü durumda. Olaf zaten kara baltasını bitiriyor derken Olaf ejderi de aldı. Alev ejderi. Vadide şu an bulut ruhunu göreceğiz arkadaşlar. Bulut ruhu da burada Olaf'a <laughs> özellikle ve özellikle Olaf'a çok çok yarayacak bir ejder. Yani ulti bastığında zaten hızlanıyor. Bir de daha da fazla hızlanacak. Hani direkt böyle Corki'siniz diye düşünün, böyle ADC'siniz üzerine böyle acayip derecede koşan, Hecarim'in E'si gibi koşan böyle bir Olaf var yani. Ulti açıp bir daha hani kitle kontrol de yemiyor, durduramıyorsunuz. Yani acayip güzel bir ruh oldu bu şey için, Olaf için güzel oldu. Hecarim için de aynı şekilde aslında, bakmayın. Yani o da ulti basıp istediği gibi içeride hareket edebilecek durumda gelecek. Bu da Sivir için çok kötü bir durum. Hani Corki için de çok kötü bir durum. Üzerinize gelip stun atıp direkt sizi burstleyebilecek bir Renekton olması. Baya baya sorunlu bir durum aslında. Nereden bakarsanız. Evet, bot lane'ler arası farm farkı var. Ondan sonra top lane'ler arası da 30'a yakın farm farkı var. Jungle'lar arasında 20'ye yakın farm farkı var. Yani bir tek mid'de Corki farmda üstün. O da zaten mid'den çıkmadığı için. Sadece bir kere topa doğru gitmişti. Orada kendisine bir skor almıştı. Muramana'ya dönüşmüş mana veren şu an Corki'nin ve üçlü kuvveti var şu an Corki'nin. Corki şu an baya baya güçlü bir durumda. Yani yavaş yavaş oturuyor. Şu an bir kritik eşyası da bittiği zaman Corki'den o hiper carry performansını göreceğiz gibi duruyor. 4K'ya yakın bir altın farkı var şu an iki takım arasında ama kule farkı yani kırmızı takım için hiç yok. Şu an bu dakikaya göre bence bir kule almaları gerekiyordu. Şu an Olaf'ın bence hatta bu kadar öndeyken alameti alıp üst kuleyi yarmaları gerekiyordu. Çünkü zaten Renekton lane'den çıkamıyor. Renekton güçlü bir durumda. Orada Hecarim Rumble'ın üzerine atladı. Rumble'dan kötü bir ulti kullanımı. Ultisi çok kötü yere denk geldi ama Hecarim'in ultisi evet duvardan geçmesine yetmedi ve orada skor Renekton'a gidiyor. Hecarim orada Corki'ye baitlemek istedi ama 3 kişi <laughs> birden kapattı orayı. Kırmızı takım çok güzel kapattılar orayı. Yani ava giderken avlandı birazcık Hecarim. Evet, Corki'yi burada tekrardan tek yakaladılar. Muhtemelen burada düştüğünü görecek miyiz? Hayır, gene flash'ını kullanıyor burada. Corki bence flash değil bitkinlik kullansa daha iyi olabilirdi. Çünkü öleceğini ben pek düşünmüyordum orada. Thresh kule altına gitti.
Evet, Morgana'nın Q'su yoktu muhtemelen. Kule altında stunlasa çünkü çok iyi oldu. Evet, Morgana stunladı. Bakalım orada bir şey görecek miyiz? Sivir ulti bastı. Sivir'den bir şifa kullanımı gördük burada. Bitkinlik geldi Sivir'in üzerine. Şu an Thresh düştü ama orada Lucian'a iki tane skor aldırdı. Arkadaşlar gördünüz mü bitkinliğinin bu kuvvetini? Yani ADC'yi atıyorsunuz, ADC birden 300 vururken 50 vurmaya başlıyor. O hasarını acayip derece düşürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Thresh düşmedi orada. Çok rahatlıkla düşecekken düşmedi yani. Burada hani şeyin evet tutuştur avantajı var Morgana'nın ama dediğim gibi o bitkinliği Lucian'a atsalar Lucian'dan az hasar çıkacak. Orada daha rahatlıkla o trade'i kazanabileceklerdi bence ama burada tutuşturun dezavantajını görmüş olduk. Evet. Muhtemelen sur verildi. Mavi takım burada sur verdi. Kırmızı takım maçı kazandı. Buradan kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bizlere belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.